Merhabalar değerli türkü dostlarım. Bugün yepyeni bir video ile yine sizlerle birlikteyiz. Eserimizin adı hepinizin aşina olduğu Ahu Figan Dilber. Ben bu eseri ilk önce Tahir Palalı'dan dinlemiştim. Daha sonra e, bu eserin bu noktaya taşınacağını küçük bir öngörü olarak görmüştüm arkadaşlar ve taşındı gerçekten. E, TikTok'larda, Reels'larda, türkü barlarda, adını sayamayacağım daha birçok yerde bu eseri görebiliyoruz. Doğru ya da yanlış, e, tabii ki de böyle bir şey demeyeceğim. Herkesin kendine has bir çalım tarzı var. Herkes bir şekilde bir şeyler yapmaya çalışıyor diyorum ve herkese saygı duyuyorum. Şimdi e, pazarda herkes ürünlerini satar arkadaşlar. Kimisi ayva satar, kimisi nar satar. Ee, biz de tabii kendi ürünlerimizi aynı şekilde göstereceğiz. Şimdi bu bağlamamız C yetmiş sekiz kodlu. Instagram'da e, en son paylaştığım an itibariyle video. Kısa sap maun ağacı otuz dokuz santim. R tonunda şu an. Benim gerçekten e, çok hoşuma giden bir bağlama. Zaten e, müzik merkezimizde enstrüman satışlarını yaptığımızı daha önce size duyurmuştum. Yine de e, duymayan arkadaşlar varsa bu sayede duyabilirler. Hem açıklama kısmına hem ekrana iletişim bilgilerimizi, adresimizi e, bırakıyorum arkadaşlar. Hem yurt içine hem yurt dışına her tarafa kargo gönderimimiz var. Şimdi esere en başta şöyle bir giriş yapabiliriz. Ne yaptım? Do, re, mi, la, mi, mi, fa, sol, mi. Şimdi do, re, mi, la, mi derken arkadaşlar tezenelerin tamamı üstten geldi gördüğünüz gibi. Do, re, mi, la, mi dedik, mi, fa, sol, mi. Sol çarpıyorum dördüncü parmakla. Şimdi la, la, la diyorum. Bunu yaparken arkadaşlar birinci parmağı la'ya götürüp ikinci parmakla fa natürelde kalıp la, sol, la, sol, la, sol, la, sol çekmesi de yapabilirim. Yani o aradaki beklemede güzel durabilir arkadaşlar. Yani ne yaptım? Şeklinde. Bu aralara birkaç tane ara geçiş atılabilir arkadaşlar. Hani hızlı o geçişler mesela do, re, mi, la, mi, mi, fa, mi, la, fa, mi, fa, sol, mi gibi diye gider. Ya da örneğin neler yapılabilir? Sol, la, si, do, re, mi, fa, sol. Yani do, re, mi, la, mi, mi, fa, mi, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, mi, fa, mi, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol gibi. Gibi. Biraz oralara bakmak, ısınmak lazım. Şöyle bir toplayacak olursak.
Şeklinde devam edilebilir arkadaşlar. Ya da bu kısma mesela do, re, mi, la, mi kısmını pençede girebilirsiniz. Gibi. Ne yaptık? La dedik. Do, re, mi, mi, mi. Yani la kapalı ama ben oradan mi sesini tınlatıyorum arkadaşlar. Onu alacağız. Do'ya tezene, daha doğrusu pençe diyelim. Pençemizi attık. Do, re dediniz. Tüm teller boş. Mi sesini birinci parmağa la'yı kapatarak arkadaşlar alıyoruz. O çarpma. Do, re, mi, mi, mi. Üst alt pençe. Yani do, re, mi, mi, mi şeklinde sonra mi, fa, mi, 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 mi. Burada bir aşıklama ne yaptım? İşte burada o pençeleri çalışmanız lazım. Yani çok önemli hareketler. Evet. Gibi. Ya da buralarda mesela çırpma yapılabilir arkadaşlar. O e, do'yu kapatarak mesela. Olay bu. Tezene buyken şu. Fa yaparken ikinci parmakla yapıyorum. Bu arada arkadaşlar parmağımda ufak bir e, şey kesik var. O yüzden yara bandı taktım. Mecburum, yoksa acıyor biraz. E, ses kötü gelirse kusura bakmayın. E, biraz o sebepten yaptım ben. Onu otomatikman el artık kendine bir şey geliştiriyor. E, üçüncü parmağı kullandım. Ama ikinci parmakla da yapılabilir bakın. Gibi. Üçle de yaparsınız. Hatta daha ilerisini dörtle yapanı da gördüm. Örneği kim? Erdal Erzincan. Yani daha önce bu örnekleri hep vermiştik. Aynen bu şekilde Si'de kullanıyor arkadaşlar. Açın bakın. Videonun adını e, tam şey yapamıyorum ama Gitme Turnam Gitme. E, orada çalıyor yanlış hatırlamıyorsam. Çok çaldığı yer var da net hani siz görün diye Gitme Turnam'ı dinleyebilirsiniz. Bunu niye diyorum? E, ustalarımızın yaptığı bu tarz figürleri arkadaşlar kullanmak e, her yerde böyle kullanacağımız anlamına gelmiyor. Ama yeri geldiği zaman bir farklılık, estetik güzellik ya da bir sonraki notaya geçişte serilik ya da sadece o notada temiz ses için kullanılabilir. Yani ne dedik? Toparlayalım, unuttum vallahi ne dedim biz. Ha, ikinci parmak fa, beşinci parmak do yani. Ya da bu biraz abartı oldu. Sol fa mi şeklinde bir kayma yaptım. Deneyelim.
Bunlar olmaz arkadaşlar. Bunlar kurtarmaz. E, oradaki o çırpmaları diye devam ettirebiliriz. Şimdi bakalım diğer tarafa. Ya da buraya direkt bir çarpmalı girebilirsiniz. Dördüncü parmak veya üçüncü parmakla ne yapacağım mesela? Birinci parmak do'da. Do'ya bir tezene attım. Üçüncü parmağı, pardon dördüncü parmağı üç de olur da dört daha iyi burada. E, mi'yi arkadaşlar çarptım. Şimdi bunu çarptıktan sonra Re'yi üstten attım. Alt tel boş yani ama tezene üstten. Mi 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 üst alt üst. Ya da mi'yi çarparak yakalarsınız. Bir de sonra parmak tili eklersiniz. Yani olmaz. La sol la sol olacak. Ben do'yu da kapattım. Kötü tınladı. Yani şu. Bu olur. Evet. Yani böyle bir geçiş yapılabilir. Artık devam edelim arkadaşlar. Giriş için gayet yeterli olduğunu düşünüyorum örneklerin. Devamında ne yapacağız? Şimdi burada e, şu şekilde arkadaşlar barelerle gidebilir. Mi, re, do, si, la şeklinde mi, re, do, si, la, alt, alt, alt olabilir. Ya da yine az önceki yaptığımız figürler olabilir. Ama onu si ile keserim ya da şöyle yapalım. Bu da olabilir. Yani toplayınca şu. Bunu az önce yapmamıştık. Bakın başka bir şey çıktı. Şeklinde. Şimdi la, mi, re, mi, re, do, si, la, la ya da la, la üst alt olabilir. Devamında verdim arkadaşlar. La, mi, re, mi, re, do, si, la, la ya da la, mi, re, mi, re, do, do, si, la, la da olabilir. Bakalım burada başka neler yapılabilir. Tekli çalınabilir. Yani mi, re, do, si, la. Görüyor musunuz? Do'yu re'den süslüyorum. Mi, re, do, si, la ya da mi, re, si, do, si, la. Mi, re, do, si, la. Ya da ya da Ya da gibi bir şeyler yapılabilir arkadaşlar. Ben burada tek çalmayı daha çok seviyorum. Tekli çalımları. Ya da direkt dosto yaparak mi re do si la mi re do do si la gibi mi re do do si la daha güzel. Biraz daha hani şöyle eşe yaklaşırsınız gibi ya da orta tel kullanılabilir. Alt tel gitmez. Kişiye göre değişir. İsterseniz kullanabilirsiniz ya da üstte olabilir. Ne bileyim. Yani böyle bir şey yapılabilir gibi. Deneyin arkadaşlar. Hepsine bakın hangisi hoşunuza giderse. Devamında ne var? La mi re re mi re do si la la. Aynen bu şekilde la mi re re mi re do si la la ya da şöyle bir takmalı gibi ama biraz hızlı çalacaksınız bunu. Olabilir. O araya belki serpiştirilebilir. Süre kurtarırsa denemek lazım. Ya da aynı mantık arkadaşlar. Sadece parmağımı kullandım. Olabilir. Biraz daha böyle artistik mi diyelim artık, abartma mı diyelim de dersek öyle bir şeyler yapılabilir arkadaşlar. Sonra dos re dos dos re do si si do la la. Yani dos dos re sol dos dos re sol ya da re do da çalır. Re sol da olur. Re fa da olur. Ya da ya da yani fa diyez üç, sol, do hepsi çarpılır. Mi olur mu bir bakayım. Olabilir arkadaşlar. Arada yaptığım o şeyi hiç görmezden gelin arkadaşlar. Bu kısmı yaptık. Sonra en son la do si la do re do si la böyle olabilir tekli çalım. La do si la do re do si la gibi. Bu da olabilir arkadaşlar. Buralarda şu kullanılabilir. Bunu da Dertli Divan'dan gördüm ben. Yani ilk ondan gördüm. Öncesinde kimler yapıyordu, yapmıyordu bilmiyorum. Saygısızlık da etmek istemem. Net bilmediğim bir konu ama ben ondan gördüm arkadaşlar. Deyişleri falan çalarken bol bol kullanıyordu yani. Hatta şuraya vurma da var.
Olabilir. Yani burada gittiğimi bilmiyorum ama buraya da vuranlar var yani. Yani üç aşağı beş yukarı ezgi böyle. E, ikinci dönüşlerde biraz da arkadaşlar her zaman biliyorsunuz eserlerde figür daha sık gösterilir. Mesela ne yapılabilir? Do, re yaparken dedim. Üçüncü parmakla mi'yi atlıyorum ama re ile do kapalı. Yani re'yi de kaldırabilirim ama kaldırmasam daha güzel tınlar. Re, do, si, la, la diye bağlanabilirim arkadaşlar hemen. Yani yani gibi. Yani gibi yapılabilir. Yeter, video bayağı uzadı arkadaşlar. Umarım faydalı bir seri olmuştur. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bağlama elinizden, türküleri dilinizden düşürmeyin. Her zamanki dediğimiz şey. E, Derslerle ilgili de bilgi almak isterseniz telefon numaramız var. Hem online hem yüz yüze dersler şu an sürüyor. Yoğunluğa göre, saate göre, güne göre değişiyor. Bazen hani dersler var diyoruz. O dönem bir yoğunluk oluyor. E, Yok diyoruz. Ya sen videoda vardın diyor. Ya da videonun süresine bakıyorum. Videoyu bir buçuk sene önce paylaşmışım. <laughs> O dönem bir bağlama çalıyorum. Bu bağlama satılık diyorum. Diyor ki ya bu bağlamayı bana ver. E bağlama gitmiş Amerika'ya. E, böyle şeylerle karşılaşabiliyoruz. Ama tabii işin esprisi bir tarafa. E, ben şimdiye kadar hiç bizi üzen kimseyi görmedim. E, çok anlayışlısınız, çok güzelsiniz. E, ben kitlemi çok seviyorum. E, sağ olun, var olun. Bizi takip eden herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar. Görüşmek üzere.